Teala bir köye helak emri verdiği zaman melekler geri döner. Der ki ya Rabbi, o köyde salih bir kul var der. Allah Teala buyurur ki ilk o salih kuldan başlayın der. Melekler geri döner. Ya Rabbi neden? O senin nazlı kulun değil mi ya Rabbi? O senin dost doğru kulun değil mi ya Rabbi der. Allah Teala buyurur ki o emri maruf nehyanil münker yapmadı. O ne iyiliği emretti ne de kötülükten nehyetti. İnsanlar namaz kılmazdı. O anlatmazdı. O uyarmazdı. İnsanlar harama bakardı. O uyarmazdı. İnsanlar zina yapardı. O uyarmazdı. O yüzden kardeşim, Mahmud Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam demeyeceksin kardeşim. Sen Müslümansın. Anlatmakla mükellefsin. Emri bil maruf nehy anil münker. İyiliği emredeceksin, kötülük